Midede reflü, gastrit, ülser gibi rahatsızlıklara iyi gelen, özellikle mide zarını koruyan ve bağırsak duvarını onaran mucizevi meyveyle karşınızdayım arkadaşlar. Bunun tanıtımını yaptım. Çok daha fazla faydası var arkadaşlar. Kadın ve erkekte özellikle libidoyu artırıcı afrodizyak etkileri olduğu söylenmekte. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Kudret narının balla karışımını yapacağız. Onun nasıl yapıldığını göstereceğim. Şöyle hızlıca göstereyim arkadaşlar. Böyle olgun turuncu renk olan kudret narlarını arkadaşlar küçük küçük doğruyoruz. Bakın biz çekirdeklerini ayırdık. Çekirdekleri de burada. İçine birkaç tane çekirdek koyacağım. Çekirdekleri toksik olduğu için çok fazlasının kullanımı önerilmiyor. Arkadaşlar şimdi bunları küçük küçük doğrayıp şu şişeye dolduracağım. Son parçasını da keselim arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Şöyle küçük küçük doğrayacağız arkadaşlar. Bunları şişemize dolduracağız. Her şişe için bir tane kudret narı, büyük boy bir kudret narı yeterli. Eğer ki küçük boy alırsanız 2-3 tane şişelere koyabilirsiniz. Böyle yarıya kadar doluyor arkadaşlar. Şöyle birkaç tane de arkadaşlar çekirdek atacağız içine. Çekirdek toksik özelliği çok olduğundan ben ondan dolayı çok atmıyorum. Böyle çekirdeklerini ayırdım. Şöyle her şeye üçer dörder tane çekirdek attım. Evet arkadaşlar, şimdi içlerine zeytinyağı ekleyeceğiz. Şöyle. Ben biraz fazla ekliyorum, ikişer kaşık. Yapılan bilimsel çalışmalarda kudret narının meyvesinin ve çekirdeğinin arkadaşlar kanser hücreleri üzerinde etkili olduğu tespit edilmiş. Özellikle meme, prostat, karaciğer, kolon ve pankreas kanseri üzerinde etkili olduğu tespit edilmiştir. Ayrıca çekirdeğinin içinde bulunan özütler meme kanseri hücreleri üzerinde etki göstermiştir. Arkadaşlar bir diğer önemli faydasına bakacak olursak kandida, baş belası kandida mantarı üzerinde etkilidir arkadaşlar. Özellikle kadınlarda vajinal kandida da etkili olduğu bilinmektedir. Bağırsak kandidası, ağız içi kandida ve cilt mantarında da etkili olduğu bilinmektedir. Arkadaşlar bunun kandida mantarı için nasıl kullanıldığını açıklamaya bırakacağım arkadaşlar. Arkadaşlar hepinize sağlıklı bir gün diliyorum. Kanalımızı takip ederseniz çok mutlu olurum. Görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.